Hepinize merhaba arkadaşlar. Dolar TL videosu ile birlikteyiz. Evet, dünyada hem savaş ortamı hem de yüksek enflasyon ortamı genel anlamda Türkiye'yi olumsuz etkiliyor. Baktığımızda Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz artış beklentisi yükseldi. Bir yıl içerisinde Avrupa Merkez Bankası 4 kez 25 baz faiz arttırmayı planlıyor. FED Mart ayı itibariyle faiz artırımlarına başladı. Önümüzdeki hemen hemen her toplantısında faiz arttıracak. Hatta bazı toplantılarında 50 baz üzerinde de faiz arttırabilir. Avrupa Merkez Bankası özellikle Rusya ile Ukrayna arasındaki bu savaş süreci Avrupa'ya ekonomisine büyük oranda zarar verdi. Emtia fiyatlarını yükseltti, enerji fiyatlarını yükseltti ve bu durum Avrupa'da kronik bir enflasyon yaratacak. Değerli arkadaşlar, gerek 2022 gerekse 2023 dünya açısından gerçekten kabus yılları olacak. Bu yönüyle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri kendilerini kurtarabilirler ancak dünyanın diğer kalan kesimlerinde, ki Çin'i de burada Japonya'yı da dışarıda bırakırsak, dünyanın diğer kalan kesimlerinde önemli miktarda enflasyon, önemli miktarda pahalılık ve önemli miktarda yoksulluk bekliyorum. Evet, Amerika Birleşik Devletleri faizi arttırarak paraları kendi ülkesine çekecek ve diğer ülkelerin canına okuyacak. Türk İş'e göre son bir yılda gıda enflasyonu %76 seviyesinin üzerine çıktı. Gıda fiyatları da el yakıyor, artmaya devam ediyor. Yine diğer haberimiz IMF, ABD dolarının merkez bankalarının döviz rezervlerindeki payının son 20 yılda %72'den %59'a gerilediğini, Çin yuanı ve diğer ülke para birimlerinin payında artış olduğunu yazdı. Türkiye'de özellikle son 3 yılda Merkez Bankası'nın rezervlerini doldurmak amacı ile yapmış olduğu swaplar, yine yerleşiklerin dövize yönelmesi ile beraber Türkiye'de de döviz miktar payı gittikçe artmış durumda. Tabii ki bu ABD doları değil, farklı ülke para birimleri de bulunuyor. Bu yönüyle Türkiye'de yabancı para cinsinden paranın miktarı yerli para birimini aşmış durumda. Hem yerleşiklerin hem de Merkez Bankası'nın kayıtlarında durum böyle. Evet, Rusya'da kritik bir ödeme daha var. Önceki ödemesini yaptı. Bu ödeme de çok kritik. Rusya önümüzdeki süreçte ödemelerini yapamazsa, temerrüte düşerse Rusya'daki bu mevcut iflas durumu genel anlamda dünya ekonomisi üzerinde bir vurgun etkisi de yaratabilir. Önümüzdeki günler gerçekten çok sıcak geçecek. Dolar endeksi tekrar 99 seviyesinin üzerine çıktı. Yine ABD 10 yıllık tahvil faizleri yükseliyor. Petrol fiyatları da 114 seviyesinin üstünde. Bu koşulların hepsi dolar TL'yi yukarı yönlü itme potansiyeline sahip.
Bu grafiğimizde gelişmekte olan ülkelerin dolar cinsindeki değerini gözlemliyoruz. Burada gerek Brezilya reali, gerekse Afrika randı, Meksika pezosu şunlar aşağı düşerken burada Çin yuanında bir miktar yükseliş söz konusu ve en son Rus rublesinde çok sert bir yükseliş oldu. Orada bir gerileme oldu. Ancak dolar TL tarafında yukarı yönlü hareket devam ediyor. En istikrarlı olan ise Arjantin pezosu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kırmızı çizgi yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Rus rublesinde dahi burada sert bir düşüş gözlemlenirken dolar TL'de yukarı yönlü potansiyel korunuyor. Şimdi baktığımızda Rus rublesi değerli arkadaşlar önemli ölçüde değer kaybetti. Savaş sonrası Rus rublesi yaklaşık olarak dolar bazında %117 oranında değer kaybetti. Sonrasında bu seviyeden aşağıya doğru bir düşüş gördük ve en son geldi arkadaşlar %41'lik bir değer kazancı oldu. Şu an itibariyle zirveden sonra %35'lik bir düşüş olmuş durumda Rus rublesi tarafında. Bu neden kaynaklanıyor? Rusya ben petrolü ve doğalgazı özellikle hasımlarıma ve Avrupa Birliği ülkelerine burada ruble ile satacağım kararından sonra ruble tarafında sert bir düşüş gözlemledik. Hemen buradan dolar TL'ye geçelim. Şimdi arkadaşlar dolar TL'de şu görmüş olduğunuz Bollinger Band 4 saatlik grafik üzerinde Bollinger Band'ın tekrar sıkışmakta olduğunu gözlemliyoruz. Dolar TL tekrar 14.80 ile 14.85 arasında sıkıştı ve bu sıkışma sonrasında dolar TL'de yeni bir seviye gözlemleyebiliriz. Yeni bir sıçrama oluşabilir. Benim yapmış olduğum analiz çerçevesinde daha önceki dönemde de 13.95 seviyesini gözlemliyorduk. Şu buradaki kırmızı kutu. Sonrasında bu seviyenin aşılmasıyla hedef seviyemizin 15'li seviyeler olacağını ve burada 14.85 kritik düzeyi var ki psikolojik bölge 15 bölgesi. 15 bölgesi aşıldıktan sonra burada arkadaşlar yeni hedef noktası 15.72 seviyesi olacaktır dolar kurunda. Dolar TL'de yükseliş potansiyeli oransal olarak oldukça yüksek. Aşağı yönlü düşüşlerde, olası düşüşlerde yeni maliyet açısından ki dolarla borcu olan veya dolarla işi olanlar 14.65 çok önemli bir fırsat olacaktır. Belki de son fırsat olacaktır. Bu seviye çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi Fibonacci ile yapmış olduğum kanal çalışmasında arkadaşlar dolar çok kritik bir bölgede. Şuradaki kanalın daha önce Ağustos'ta papaz krizinin oluştuğu bölgedeki şu zirvenin oluşturduğu kanal çizgisine çok çok yakın bulunuyor. Burada arkadaşlar bu seviye aşıldıktan sonra yeni seviye yukarı doğru hareketle burada 18 seviyesine bizi taşıyacak ve kanalın üst band bölgesi ise bize 20 TL'li seviyeleri gösteriyor. Dolar kademeli olarak yükseliyor ve yıl içerisinde burada 20 hatta 20 TL seviyesini de aşabilecek potansiyeli gözüküyor. Evet, dolar TL hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Genel anlamda 2022 ve 2023 çok stresli ve çok sancılı geçecek.
Burada özellikle gelişmekte olan ülkelerin canına okuyacaklar ki biz zaten kırılgan bir durumdayız. Bundan çok büyük zarar göreceğimizi düşünüyorum. Bu yönüyle değerli arkadaşlar tasarruflarımızı iyi kullanalım. Mevcut geçimimizi sağlamak için giderlerimizi kısalım. Evet ve varsa tarlanız, bahçeniz onu ekip biçin, kendinize gıda üretin diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.